Sarı lacivertli futbolcular Galatasaray derbisini bekliyor. Milli takım arası sonrası tabii ki tam takım halinde çalışılacak.
Evet.
Belki orada derbi planları netleşecek. Kaptanların devreye giriyor olması dışında teknik heyetin nasıl hazırlıkları var?
Şimdi
Geçen antrenmanda gördüm seni. Seni tebrik ediyorum. Harikasın ya. Antrenman antrenman gidiyorsun Kalamış'a. Harikasın ya. Bir bilgi alabilir miyim?
Samandıra'ya gidiyoruz artık.
Samandıra.
Pardon.
Kalamış bitti.
<laughs> Ben orada kaldım hala.
Şimdi şöyle bir şey var. İşte kaptanlar devreye girecek. Futbolcular konuşacak. Yemekler yenecek. Bunları sizin zamanınızdan bugüne hep devam eden şeyler.
Hep etti, evet.
Şimdi şöyle mi oluyor? Kazanırken takım kendi kendine kazanıyor. İşler kötüye gidince kaptanlar devreye giriyor. Şimdi ben gazeteciyim. İşte 2004'ten beri Fenerbahçe'yi takip ediyorum, yazıyorum, çiziyorum. Ben de yapıyorum benzer haberler. Bunlar da oluyor, olmuyor değil. Ama
Gerçekten maç öncesi mesela barbekü partisi oluyor. Oluyor bunlar, yaşanıyor.
Genelde oluyor, evet.
Hakikaten yaşanıyor.
oluyor zaten. Ya olmayan bir şey söylüyorsunuz demiyorum.
Evet, evet.
Hayır.
Genelde oluyor.
Anlamadığım şey bu
Bazı oyuncular da bunu çok sevmiyor. Geç çıkmak istiyorlar.
hayır.
<laughs> Mesela yani erkenden gitmek istiyorlar vesaire.
Hep profesyonellik, hep profesyonelden bahsediyoruz da
Nereden çıktı bu barbekü?
Kim çıkardı bunu?
<laughs> Kim çıkardı bunu?
Niye geldi?
ne gerek var?
Ne gereği var?
Evet.
Hep profesyonelden bahsediyoruz da bu profesyonelliğin neresinde?
Değil mi?
Yani senin işini yapman için birisinin, işte kaptanın, hocanın vesaire birisinin dürtmesi mi lazım?
Türkiye'de evet. <laughs> Bu sistem böyle oturmuş.
Yani ben sana dünyanın parasını vereceğim ama işte işini yapmak için de hadi gel bir moral toplantısı yapalım.
Veya kucaklayacaksın, seveceksin.
Şimdi yani sürekli işte başını okşayayım, sırtını sıvazlayayım.
Aman yavrum etme.
Ya şu anda Fenerbahçe'de son 4 maç, biraz önce Galatasaray'dan bahsettik. Şimdi Fenerbahçe'ye bakalım. Son 4 maç. 4 maçta alınan 1 puan var. 3 mağlubiyet, 3 mağlubiyet, 1 beraberlik.
O da Kayseri. O da Kayseri'deki.
Hı. Şimdi tabii o maçı şöyle okuyabilirsin. Fenerbahçe cephesinden bak.
Bakıyorum.
4 top direkten döndü.
Yani.
Peki yediğin 2 tane gol var. Adamlar hücum ediyordu. Son dakikada çevirdin maçı.
Tabii.
Mesela bunları konuşmuyoruz. Yani Kayseri'nin oyuncu grubu, kurulan takımın maliyeti, Kayseri'nin hedefleri, senin beklentilerin, senin bunların hepsini unutuyoruz. 4 topun direkten döndü. Hop kapat geç konuyu. Şanssızlık diye açıklayabiliyoruz. Şimdi nasıl Galatasaray'ı maç maç anlattım, Fener'i de anlatalım. Fenerbahçe ilk 3 hafta kazandı. Adana maçını bence çok da üstün oynayarak kazanmadı. Birinci hafta.
Adana Demirspor, evet. Mesut Özil'in attığı gol.
Adana Demir maçı. İrfan Can Kahveci'nin Mesut Özil'e zorla attırdığı gol diyeyim ben.
Evet.
Ben öyle diyorum çünkü.
Altay Bayındır Fenerbahçe kariyerinde en çok net kurtarış yaptığı maçı oynadı.
Adana Demirspor'da.
1-0 bitti. Fenerbahçe Antalya maçı 2-0 kazandı. Kadıköy'deki maç goller 89-90 artı 2. 2-0 kazandı. Altay maçı hiçbir şey söylemem. 2-0 kazandı. Deplasmanda Altay 2'de 2 ile başlamış. 7 gol atmış.
Evet, çok formda bir Altay vardı. Çok başarılı bir Altay vardı.
7 gol atmış.
Bunu kabul etmek lazım.
Pozisyon bile vermeden kazandın. Eyvallah. İçerideki Sivas beraberliği 1-1'lik maç. İyi oynadı Fenerbahçe. Altay'ın orada yaptırdığı penaltı 1-1 berabere bitti. Tamam. Başakşehir deplasmanında mağlupsun.
Ve hiç galibiyeti yok.
2-0. 2-0. İlk galibiyeti Başakşehir.
O güne kadar da hiç galibiyeti yok şeyin.
Hatta Fenerbahçe taraftarlarının arasında şöyle bir konuşma var. Diyorsun ki ya bu takım hiç kazanamamış. Rahat alırsın. Hiç kazanamamışsın. Eyvah o zaman. Eyvah. Öyle bir endişe var. Genelde kazanamayan takımlar mesela hiç gol atamamış bir takım. Eyvah kim? Giresunspor ilk golünü Fenerbahçe attı gibi şeyler oluyor. Sonra Giresun maçı bak o beraberlik ve mağlubiyetten sonraki süreç. 3 maçlık galibiyet. Fenerbahçe liderliğe taşıyan süreç. Kadıköy'de Giresun galibiyeti. 2-1. Giresun penaltı kaçırdı. Deplasmanda Hatay galibiyeti. 2-1. Hatay'ın penaltısı es geçildi. İçeride Kasımpaşa galibiyeti. 2-1. Kasımpaşa neredeyse maçı çeviriyordu. Maçı alabilecek pozisyonlar buldu. Ve Trabzon maçı. Mağlubiyetlerin başlangıcı. Trabzon'da bence 11-11 oynansaydı Trabzon kazanamazdı. Bak Fenerbahçe kazanırdı demem. Ama Trabzonspor kazanamazdı bence. 11-11 oynansaydı. Ne olurdu bilmiyorum. Kuvvetli ihtimal ya beraberlik olurdu ya Fenerbahçe kazanırdı. Sonra Kadıköy'deki Alanya maçı. 2-1 mağlup oldun. İyi oynamış olabilirsin ama doğru oynamadın. Ki galibiyeti sana getiren şey iyi oyundan ziyade doğru oyun çünkü. Bazen savunmada görünürsün ama kazanırsın. Konya maçı. Bu maçların bir de ortak özellikleri şu. Alanya maçı, Konya maçı. Aynı golü yedi Fenerbahçe. Arada bir de Avrupa'da yedi aynı golü. Duran toptan. Duran toptan gol atardı Fenerbahçe eskiden. Biz şöyle haberler yapardık. Ya top durmazsa. Fenerbahçe gollerini duran toptan atıyor. Şimdi duran toptan atamıyor. 2 golü var bu sezon duran toptan. Üstüne üstlük de duran toptan çok güzel goller yiyor. Yan toplardan.
Oraya bir şey girebilir miyim?
Buyur hocam.
Sevgili Mehmet Emin. Dünya istatistikte istatistik yapıyorlar maçlarda. Duran toplar ve dönen toplardan gol o kadar çok ki. Ama ne yazık ki bizim ülkemizde duran top çalışması dahi yapmıyorlar. Aslında bu en büyük handikap bu. Gerçek bu yani. Ben olsam teknik adam o duran toplara, o dönen toplara çalışmak zorundasın. Ve ayrı bir önem vermek zorundasın. Ya bak Allah'ını seversen şöyle bir düşün. Duran ve dönen toplar ne kadar çok goller oluyor. %70 hocam bu.
Hocam İzlanda'dan yediğimiz golü konuştuk işte bak.
İstatistik %70 Kerem. Duran ve dönen topların.
İzlanda'nın bize atarı duran toptu.
Ha.
Attılar.
Evet.
6 tane oyuncumuzun arasında kaleci hariç 6 oyuncumuzun arasında 2 tane adam geldi bize gol attı. Atarları oydu zaten. Attılar. Böyle bir şeyimiz var.
Ha, pardon. Ha.
Norveç maçı, özür diliyorum İzlanda dedim. Norveç maçı.
Şimdi ve geldik Konya maçına bitti, Kayseri maçına 2-2 bitti maç. İşte Fenerbahçe öyle oynadı, böyle oynadı, şöyle oynadı. Toplar direkten döndü. Ve ne konuşuldu Kayseri maçından sonra? İşte protestolar arttı. Yönetim istifa, futbolculara tepkiler.
Fazlasıyla. Pereira'ya tepkiler.
3 olsun diye 2-0 iken maç 3-3 tezahüratları geldi. Fenerbahçe penaltı atarken tribünden tepkiler geldi. Ve Sayın Başkan'ın açıklamalarını dinledik.
Evet. Gelelim oraya. Oraya gelelim.
Samandıra'ya gitti başkan.
En önemlisi o bence.
Samandıra'da yaptığı bu açıklama sonrasında idmanı takip etti. Şimdi şunu söylüyor. Bir, Pereira'yı göndermem diyor. Tabii göndermeyebilirsin ama Pereira'yı gönderir mi, gönderilmeli mi noktasını aslında bizi Sayın Başkan getirdi. Neden? Bir, Emre Belözoğlu gönderildiği zaman, gönderildiğini açıkladığı an sonrasında yaptığı teknik direktör tanımı bizi Pereira'nın dışında çok daha üst seviyedeki hocalara yöneltmişti fikir olarak. Pereira tercihi geldi. Olabilir. İkincisi şu var. Pereira gönderilir mi? Gönderilebilir. Neden? Çünkü bu yönetim hoca gönderen bir yönetim.
Güzel.
Öyle bak.
Çok güzel.
Aziz Başkan dönemi benim hatırladığım bir Werner Lorant sezonu tamamlayamamıştı. Sonrasında hiçbir hoca, Aragones dahil olmak üzere hiçbir hoca sezon içinde gönderilmedi.
Peki ne kadar dayanacak?
Şimdi bak Koku
Ona da bir bakmak lazım.
görevdeyken ben Sayın Başkan'a şunu sordum. Koku'ya krediniz ne kadar dedim. O da dedi ki büyük bir facia olmazsa devre arasına kadar bir şey yapmayı düşünmüyorum dedi. Halbuki bu sırada Rize mağlubiyeti gelmişti. Bir de Avrupa'da dörtlük mağlubiyet gelmişti. Yani daha ne büyük bir facia olurdu onu merak ediyorum. Sonrasında gönderdi 10 maç. Koeman'la devam etti. Ersun Hoca geldi. Sezon 3 hoca. İlk sezon 3 hoca. Ki göreve geldiğinde Aykut Kocaman vardı. Onu saymıyoruz zaten. İkinci sezon Ersun Hoca ile başladığınız sezonu Tahir Hoca ile bitirdiniz. Bu arada Ersun Hoca'yı gönderme kararı aldınız. Hoca ile yollar ayrıldı. Bu kesindi. Buna rağmen gönderdiğiniz Hoca ile Trabzonspor deplasmanına çıktınız. Bu da başka bir gariplikti.
Yani.
Sonrasında 3. sezon Erol Bulut'la başladınız. Emre Belözoğlu ile bitirdiniz. Şimdi Emre Belözoğlu'na bakıyorsunuz. 10 maça çıkmış. 7 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet.
Ve başarısız kılındı, yollandı.
Gitti.
Evet.
Şampiyonluk kaçtı. Ya Fenerbahçe şampiyon olacak futbolu oynamamıştı. Orada üst taraftaki takımların puan kaybından bir an potaya girdi ve Sivas maçını hatırlayın.
Değerlendiremedi.
Bak Sivas maçını hatırlayın.
Çok iyi hatırlıyorum.
Sabaha kadar oynansa Fenerbahçe'nin o maçı kazanacak fiziksel ve zihinsel gücü yoktu.
O seriyle takım bir yere gelmişti. Ama o kadar da artık oyuncuların gücü, ha bu sezon ilk yarısında olsaydı o takım bunu yapabilirdi. Emre Belözoğlu'yla, onun enerjisiyle, onun takıma yansıtmasıyla yapabilir. Ama son düzlükte olacak iş değildi. Tamam gitti. Şimdi Pereira. Şimdi diyorsunuz ki Pereira'yı Galatasaray maçından sonra da yollamam. Doğru. Şöyle doğru. Şöyle doğru.
Nasıl doğru?
Neden?
Sence mağlubiyetten sonra Fenerbahçe'de Pereira'nın gitme şansı %100 bana göre.
Hayır bak bir saniye. Bir saniye. Bak şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün getirdiğiniz X bir teknik adam bile.
Evet.
Kalede kimle çıkacaksınız Galatasaray derbisine, deplasmana? Berke'yle çıkacaksın. İyi ihtimal. Berke'nin belinde ağrılar var ama maça çıkmasına engel bir durum yok. Şimdi Altay yok. Takım moralsiz. 4 maçta bir puan var. Kalede Altay yok. Gustavo düşük bir ihtimalle bu maça yetişecek. Valencia yok. Tisserand sakatlık yaşadı. Ciddi bir durum yok. Dün de kim sakatlık yaşadı yine ciddi bir durum yok. Kazanmaya senin ne kadar ihtiyacın varsa Galatasaray'ın da en az o kadar ihtiyacı var. Galatasaray'la aranda 10 puan yok. Yani Galatasaray maça rehavetine çıkmayacak.
Bir puan var.
Galatasaray da deli gibi oynayacak kazanmak için.
Tabii. Çok ihtiyacı var.
Dolayısıyla bak şunu söylemek istiyorum. Kaybedebilirsin. Şöyle kaybedebilirsin. Yani kalede Altay en ideal kadronda da gidip Galatasaray deplasmanında kaybedebilirsin. Kaybettiğin bir sürü maç sayarım ben sana. Her şey yolundayken de kaybedebilirsin. Aksine bu durumda kaybetmen daha da doğal. Ama Sayın Başkan diyor ya biz kazanacağız. Güzel. İnanmışsınız.
Motivasyon bunu söylemesi gerektiriyor.
İnanmışsınız.
Buraya kadar evet.
Kaybetsek de diyor hocayı göndermeyeceğiz.
Evet, buraya kadar evet.
Tamam bu sizin görüşünüz ama eğer kaybederseniz camiadaki tepkilerin boyutu, takımın puanlamadaki mevcut yeri, bunları nasıl
Tolere edeceksin.
engellemeyi düşünüyorsunuz?